Hibe almak için acele ediniz. Devletin bu pandemi sürecinde sağlamış olduğu hibe ve teşvikleri her işletme mutlaka kullanmalıdır. İşinizin analizini ve alabileceğiniz tüm hibe ve destekleri Kobi-line olarak analiz ederek önceliğinize göre almanıza yardımcı oluyoruz. Hibe analizi yaptırmadan desteklere başvurmayın. Yanlış kurum ve kuruluşlara yanlış prosedürlerle başvurursanız haklarınızı kullanamazsınız. Doğru adımlarla doğru desteklere bir uzman eşliğinde başvurmak sizi hibe ve desteklerde bir adım öne çıkaracaktır. Unutmayın, danışan dağı aşmış, danışmayan düz ovada yolunu şaşmış. Kobi-line her zaman yanınızda. Binlerce danışanımızın övgüsüne mazhar olmak bizim için bir onurdur.